Arkadaşlar şimdi sizlere buzdolabına koyacağımız, yani dip frize koyacağımız şeyleri nasıl vakumlayacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Çok pratik bir şekilde. Bazı insanlar pipetle falan çekiyorlar ama o zaman gereksiz ciğerlere fasulye çekmiş oluyorsunuz. Şimdi şöyle hemen kolay bir şekilde gösteriyorum, pratik. Fasulyelerimizi böyle haşladık kış için. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar düzeltiyoruz fasulyelerimizi. Böyle. Sonra ağzı açık bir şekilde hop suyun içine koyuyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz. Bakın böyle ağzını açtığımızda bakın hop vakumlanmış bir şekilde çıktı. Sıkı bir şekilde böyle ağzını bağlayıp gördüğünüz gibi koyuyoruz. Şimdi diğerini de yapayım. Ben şimdi düzelteceğim, göstermek için yapıyorum. Bakın böyle. Böyle. Ya bunu et için de yapabilirsiniz. Yani dolaba ne koyacaksanız onun için yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın çok güzel bir şekilde vakumlanıyor. Yani boştan yere nefesinizi harcamayın derim. Böyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde hemen hallettik. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Hoşçakalın.